1960 yılında Türkiye'de bir askeri darbe gerçekleşti ve ordu yönetime el koydu. General Cemal Gürsel önderliğinde yapılan bu darbe sürecinde yer alan subayların dünya görüşünü ve eğitim seviyesini belirlemek üzere bir anket yapılmıştı. Ankette sizi en çok etkileyen kitap hangisidir sorusunu subayların pek çoğu Beyaz Zambaklar Ülkesinde diyerek yanıtlamıştı. Evet arkadaşlar, burada kitabın aslında ne kadar önemli bir kitap olduğunu, Türk subaylarının, Türk askerlerinin hayatının görüşlerini etkileyebildiğini görüyorsunuz. Bu arada bu kitap darbe yapmayı meşrulaştırmıyor. Yani bu kitabı okuyun diyorsam darbe gerçekleşsin falan böyle bir şey yok. Kitap bir ülkenin eğitim sisteminden, askeriye sisteminden, aile ilişkilerinin nasıl olması gerektiğinden tutun da zenginlerin, burjuva kesiminin nasıl davranması gerektiğine kadar, halkın, vatandaşın vatanı için neler yapması gerektiğine, ülkenin refah seviyesini yükseltebilmek için neler yapması gerektiğinden bahseden bir kitap. Ayrıyeten darbe konusunda ben iki tarafı da savunmuyorum. Yani kendi görüşümü burada belirtmiyorum. İnternette açın, bakın, hangi iki tarafın da tezlerini değerlendirin. Doğru veya yanlış hangisinin olduğuna siz karar verin. Benim burada beni zan altında bırakmayın ama zaten sıkıntılı <laughs> süreçlerdeyiz. Evet, bu kitabın yazarına gelecek olursak. Bu arada kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Mücahit. Videoma hoş geldiniz. Kitabın yazarına gelecek olursak, kitabın yazarı Grigory Petrov. Kendisi Rus asıllı bir yazar. Fakat Rusya'da belli bir yerden sonra yaşayamıyor. Maalesef görüşlerinden dolayı Rusya'da yaşayamıyor ve Yugoslavya olarak bildiğimiz ülkeye geçiyor. Oradan yani Bulgaristan'ın içerisinde bulunduğu bölgeye geçiyor. Kendisi Finlandiya'ya seyahat ediyor. Finlandiya seyahatinde gördüğü şeyleri kitabında topluyor ve anlatıyor. Yani bahsettiğim gibi kitapta bir ülkenin gelişimi için yapılması gereken neredeyse her şey hakkında bilgi veriyor kitap. Finlandiya deyince aklımıza bunlar geliyor. Yüksek refah seviyesi, yüksek eğitim seviyesi, zengin insanlar. Zengin ve eğitimli insanlar. Şimdi tabii ki eğer bunu merak ediyorsanız, yani Finlandiya nasıl bu seviyeye gelmiş diye merak ediyorsanız bu kitabı okumanızı size kesinlikle öneriyorum. Ayrıyeten her Türk gencinin de bu kitabı okuması gerektiğini düşünüyorum. Zaten Atatürk zamanında bu kitabın askeri okulların müfredatına konulmasını emrettiği kitap diyor kitap. Emretmiş. Zaten kitabın kapağında yazıyor bu. Yani bu sebepten dolayı kitabı okumanız gerektiğini düşünüyorum. Kitabın içinden ben size birkaç yer daha okuyacağım. Şimdi içinizde şeyler de olabilir. Çünkü her türlü insan var ülkemizde. Ya Atatürk önerdiyse, çünkü ülkemizde her şeyin bir düşmanı olduğu gibi Atatürk düşmanlığı da var maalesef. Yani Atatürk düşmanı bir insansanız bile bu kitabı okumanızı öneriyorum. Çünkü konu Atatürk değil burada. Konu bir insanın, bir vatandaşın ülkesi için neler yapabileceği konusu.
Lütfen bu kitaba bir şans verin. Kim olduğunuzun bir önemi yok. Bu kitabı okumanız gerektiğini düşünüyorum. Her Türk gencinin bu kitabı okuması gerektiğini düşünüyorum. Şey diyebilirsiniz içinizde. Ya abicim sen ne iş yapıyorsun ki? İşte sen niye bunu anlatıyorsun bize? Sen diyorsun ki her Türk genci çalışması lazım vatanı için diyorsun. Sen ne yapıyorsun? En azından farklı kitaplar okumanızı aşılamaya çalışmaya çalışıyorum. Hayal gücünüzü genişletebilmeyi veya kanalımda eskilerde göreceksinizdir. Şu an çekemiyorum ama şu an korona dolayısıyla çıkıp dışarıyı çekemiyorum size. Ülkenin gezilecek, görülecek tarihi yerlerini veya eğlenceli yerlerini gezip size göstermek, yemek kültürünü size tanıtmak istiyorum. Fakat dediğim gibi koronadan dolayı gösteremiyorum. Ha diyeceksiniz sen çok mu kültürlü bir insansın? Hayır, ben kendime bir kültür kattıkça, kendim bir şeyleri öğrendikçe size de öğretmeye çalışıyorum bunları. En azından ben bunu yapıyorum. Hiçbir şey yapmamaktan, oyun oynamaktan iyidir. Çünkü ben zamanında bir oyun bağımlısıydım. Yani günde 4 saat, 5 saat oyun oynuyordum. Gerek telefonda gerek bilgisayarda. Şimdi böyle olunca sadece 2 ay önce oyun oynamayı bıraktım. Telefonumdan, bilgisayarımdan oyunları sildim. Sadece 2 ayda 13-14 tane kitap okudum. Sadece 2 ay. Sadece oyun bağımlılığını bırakarak bunu yaptım. Bu sebepten dolayı sizlerin de hem ben kendime bir şeyler katmaya çalışırken sizlere de bir şeyler katmak istiyorum. Sizlerin de kendinize değer katmasını sağlamaya çalışıyorum. Umarım bu konuda başarılı olup devam edebilirim. Çünkü devam edip etmeyeceğimi de şu an için bilmiyorum. Kitabın içerisinden size farklı yerlerde okumak istiyorum arkadaşlar. Çünkü seçtiğim böyle hoşuma giden bazı yerler var. Kitabın içeriğine dair bilgi sahibi olmanız için. İnsanlar vatanlarının geleceğine dair sorumluluk taşıdıklarının bilincinde değillerse, ülkenin kalkınıp rahata ermesi de mümkün değildir. Her bir vatandaş bir yaşam mimarı olmalı ve vatanının daha iyilere erişmesi için inşa faaliyetine katılmalıdır. Yani sen, ben, kim olduğunun, yaşının kim olduğunun bir önemi yok. Hepimiz hem kendimize hem vatanımıza bir şeyler katmaya çalışmalıyız. Ülke halkının büyük bir kısmının böyle kabalık ve bilgisizlik içinde kalmasına seyirci kalmak ayıptır. Uygarlık ışığıyla aydınlanan her bir kimsenin buna ilgisiz kalması cinayettir. Başka bir kesimi okuyacağım. Aslında çok uzun bu kesim fakat hepsini okuyamayacağım maalesef. Video gerek çok uzun hem videonun çok uzun olmaması için hem de kendiniz kitabı açıp okumanız için. L. Tolstoy gayet doğru olarak şu sözleri söylüyor. Hayattaki düzensizliklerin en büyük nedenlerinden birisi şudur ki herkes hayatında sadece refaha ulaşmayı arzu eder. Fakat bizzat çalışmak sayesinde hayatını daha iyi bir şekilde düzene koyma ihtiyacını duymaz. Herkes hayattan bir şey almak ister. Fakat ona bir şey vermek istemez. Birçok kimseler toplum hayatına asalak olarak atılırlar. Hayatın anlamını başkalarının sömürmekte ve başka kimselerin sırtından geçinmekte ararlar. Siz lütfen böyle insanlar olmayın. Siz çalışın, çabalayın. Siz kendinize ve vatanınıza değer katmaya çalışın.
Bu kitap hakkında aslında söyleyecek daha çok şey var fakat hem videonun uzamaması için hem de kitap zaten 200 sayfalık bir kitap olduğu için, kısa bir kitap olduğu için açın kendiniz okuyun istiyorum. Bu arada kitabın hangi baskısını almanız gerektiğini bilmeyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bu kitabı ben Olimpiya Yayınları'nın baskısıymış. 202 sayfalık bir kitap. Yaklaşık ilk 53-54 sayfası ön söz. Fakat ön sözü gerçekten çok önemli. Ön sözlü olan, yani tam metni olan kitabı almanızı öneriyorum. Yani farklı yayın evlerinde 220-230 sayfa bandında olanı da varmış. Ben 9. sınıfta 120 küsür sayfalık olanını okumuştum lise 1'deyken. Ya bu kitabı neden ikinci okudun derseniz, kitabı ikinci okuma sebebim bilgilerimi tazelemek istedim. Kitabı çünkü o zamanlar çok beğenmiştim. Tekrar okumak istedim bu kitabı. Kitabın benim size önerim 200 küsür sayfalık olan versiyonları tam metin olacaktır. O versiyonu alıp okumanızı öneriyorum. Hangi yayın evinden olduğunun pek de bir önemi yok sanırım. Benim diyeceklerim bu kadar kitap hakkında. Videonun yorumlar kısmında veya Instagram üzerinden bana okumamı istediğiniz kitapları, yorumlamamı istediğiniz kitapları ulaştırabilirsiniz. Ben bunları kale alıyorum. Önerilerinizi dikkate alıyorum. Ayrıca beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü siz izledikçe, kanala abone oldukça ben de bu tarz içerikler üretmeye daha iştahlı oluyorum. İnsanlar beğendikçe ve yeni insanların beni takip ettiğini gördükçe ister istemez daha motive oluyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.